E, Yaşar Okuyan partinin finansmanını nereden buluyorsun diye sormuş Yalova'da. Hakkıdır. Teşekkür ederim. Bu soruyu herkes sormalıdır. Bundan yaklaşık yirmi sene önce ben milletvekili oldum. Yaşar Okuyan da bir parti kurmuştu. O zaman ziyarete gittim. Hayırlı olsun dedim. Ya bir şey soracağım sana dedim. Parti parasını nereden buldun dedim. Ya karıştırma sen o işleri dedi. Ben öyle demiyorum. Ben diyorum ki Yaşar Okuyan muhasebeden anlamayabilir. TÜRMOPO'da çağrıda bulunuyor. Yanına bir mali müşavir, muhasebeci kimi istiyorsa alsın, ekonomist. Partinin genel saymanına talimatımdır. Muhasebecisi de burada. Yaşar Okuyan yanında muhasebecilerle birlikte geldiğinde partinin hesaplarını açın, gösterin. Kim gelirse denetlemeye açığız. Ama bunu ben bir kıyamet alameti olarak görüyorum. Başımıza taş yağacak. Yaşar Okuyan C H P'li olmuş, Muharrem İnce'ye hesap soruyor. Kıyamet alameti bu. Vallahi kıyamet alameti. Ben C H P'li olduğumda bıyıklarım yoktu. C H P'den ayrılırken saçlarım yok. elli sene hizmet ettim. Yaşar Okuyan da elli sene küfretti C H P'ye. elli sene. Bir gün il başkanıyım Yalova'da, bayrak asıyor gençler. O da bakan. Valiye, polise baskı yapmış. C H P'li gençleri dövdürmüştü. Şu anda yanında oturduğu C H P il başkanı da başka partinin bayraklarını asıyordu o zaman. Onlar beni anlayamazlar. Ama bir şey söyleyeceğim tabii. Delege yapmışlar İzmir'den Yaşar Okuyan'ı. Herhalde Muharrem'e sürekli laf söyle diye yapmışlar ama Yaşar boş durmaz. Karısını da Büyükşehir Belediyesi'nde müdür yapmışlar. O C H P'li çocuklar işsiz gezerken karısını müdür yapmış. Yani bir önerim olacak o zaman. Bence Yaşar Okuyan'ı E Y T'den sorumlu genel başkan başdanışmanı yapsınlar. Yani tilkiyi kümese niye bazen bekçi yaparlar? Tavuktan iyi anladığı için. Bence E Y T'den sorumlu genel başkan başdanışmanı yapsınlar. Yakında E Y T'lilerin mitingi var. Bence C H P M Y K'sı onu görevlendirsin, E Y T'lilerin mitingine partiyi temsilen gitsin. Partinin hesapları açık. Başım gözüm üstüne, kim ne sorarsa hesabını veririz. Teşekkür ederim. Var mı başka soru? Teşekkürler.